Güvendesin. Nefes al şimdi. Rahat bir yerde olduğundan emin ol. Dilersen uzan ya da dik ama rahat bir şekilde otur. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve bırak. Bu an senin için. Dış dünyanın sesi yavaş yavaş azalırken sen iç dünyana yaklaşıyorsun. Orada, sessizlikte gerçek sen var ve bu gerçek sen korkudan daha güçlü, panikten daha derin ve zamandan bağımsız. Çünkü sen şimdidesin. Her nefes alışınla birlikte vücudun sinyaller veriyor olabilir. Kalbin hızlı atıyor olabilir. Nefesin daralıyor gibi olabilir. Ama bu geçici ve sen bunu biliyorsun. Çünkü bu duygular tehlikenin değil, geçmişin ya da düşüncelerinin yankılarıdır. Sen bu yankıları sessizce izleyebilirsin. Onlarla savaşmadan, sadece fark ederek. Her nefesle birlikte sinir sistemin sakinleşmeye başlıyor. Kalbin yavaşlıyor. Kasların gevşiyor. Zihnindeki sis dağılmaya başlıyor. Ve sen sadece oluyorsun. Şu anda, tam bu anda güvendesin. Gerçek bir tehdit yok. Sadece bedenin seni uyarıyor. Ama sen bu uyarıları anlıyorsun ve onları sevgiyle karşılıyorsun. Panik atağı bastırmak zorunda değilsin. Sadece onun varlığını kabul et. Onunla savaşmadan. Onu bir misafir gibi gör. Gelen ve sonra gidecek olan. Sen güçlü bir varlıksın. İçinde taşıdığın bu güç sana bu anı geçirme gücü veriyor. Unutma, bu panik hissi seni tanımlamaz. Sen bunun çok ötesindesin. Panik atakla değil, kendinle bağ kur şimdi. Daha derin bir farkındalığa geçiyorsun. Nefesin daha yavaş, zihnin daha duru ve kalbin kendi Ritmine dönüyor. Bu sessizlikte içinden gelen bir ses seni hatırlatıyor. Ben güvendeyim. Ben bu anı geçirebilirim. Ben buradayım. Bedenin belki hala huzursuz. Ama sen artık onunla savaşmıyorsun. Çünkü anladın, direnmek sadece korkuyu besler. Kabul etmek ise özgürleştirir. Sen panik ataktan ibaret değilsin. Sen bir duygu değilsin. Bir anlık tepki ya da düşünce de değilsin. Sen fark eden kişisin. Gözlemleyen, seçen, sakinliği yeniden hatırlayan. Şimdi bu sakinliği büyüt. Her nefeste biraz daha derinleş. Bedeninle uyum içinde ol. Tüm kasların gevşesin. Boynun, omuzların, çenen, her biri yumuşasın. Çünkü artık savaş bitti. Sen şimdi içsel gücünle tanışıyorsun. Bu güç korkuya değil, güvene dayanıyor. Bu güç bilinçli bir farkındalıkla çalışıyor. Ve sen bu güce sahipsin. İçinde yükselen her korku artık seni boğmuyor. Çünkü sen onu tanıyorsun ve ona geçici olduğunu biliyorum diyorsun. Kalbinin ritmini hissediyorsun. Tıpkı bir okyanusun dalgaları gibi. Bazen hızlı, bazen yavaş. Ama her zaman doğasına sadık, içsel bir dengeye yerleşiyorsun. Bir merkez hissine. Bu merkez dış koşullardan etkilenmez. Bu merkez sensin. Sen güvendesin, sen yeterlisin ve sen bu anın farkında olarak güçleniyorsun. Her panik atağın ardından daha da dirençli, daha da bilinçli, daha da huzurlu oluyorsun. İçindeki gücü hatırla şimdi seni biraz daha derin bir içsel yolculuğa davet ediyorum. Gözlerin kapalıysa kapalı kalsın. Eğer açıkken dinliyorsan yavaşça gözlerini kıs ve hisset bu anın içinde ne kadar güvende olduğunu. Sen bir fırtınayı izleyen sabırlı bir gökyüzüsün. Dalgaların çırpınışına rağmen derinlerde hep Dingin olan bir okyanussun. Ve şimdi zihninin yüzeyinde oluşan panik hissi tüm bu derinliğin yanında sadece bir kabarcıktan ibaret. Evet, belki bedenin bazen bir alarm veriyor. Belki kalbin hızlı atıyor, nefesin sıklaşıyor, kasların kasılıyor. Ama sen artık bu tepkilerin neden geldiğini biliyorsun. Bu sinyaller senin zayıf olduğunu göstermez. Aksine bedeninin seni korumak için uyarılar gönderdiğini gösterir. Ama sen artık o uyarıları korkuyla karşılamıyorsun. Onlara anlayışla, yumuşaklıkla, kabulle bakıyorsun. Çünkü sen panik duygusunun geçici olduğunu, her şey gibi geldiğini ve geçeceğini ve bu geçişin sadece birkaç dakika süreceğini biliyorsun. Senin içinde öyle güçlü bir merkez var ki o merkez fırtınanın en şiddetli anında bile seni dengede tutabilir. Bu merkez ne dış koşullara bağlıdır, ne geçmişe, ne de geleceğe. Bu merkez şu anda nefes alan, farkında olan ve var olan senin tam kendisidir. Ve şimdi ben sana bu merkezde kalman için bazı telkinler sunacağım. Bu kelimeleri yalnızca birer cümle olarak değil, derinden hissedeceğin gerçekler olarak kabul etmeni istiyorum. Sen her an içinde huzura ulaşabilecek bir varlıksın. Senin zihnin sana ait ve zihninin ritmini nefesinin gücüyle yumuşatabilirsin. Her panik hissinde artık kaçmak ya da bastırmak yok. Çünkü sen öğrendin ki kaçmak panik duygusunu büyütür. Ama kabullenmek onun etkisini yok eder. Her yeni panik hissi geldiğinde sen artık eskisi gibi paniklemiyorsun. Çünkü bu hissin seni öldürmeyeceğini biliyorsun. Çünkü bu his seni tanımlar gibi görünse de senin yalnızca küçük bir parçan. Sen bedenin değilsin. Sen hislerin değilsin. Sen düşüncelerin değilsin. Sen bu her şeyin ötesinde sessiz bir farkındalıksın. Ve bu farkındalık güçle, dengeyle ve Sevgiyle dolu. Kalbinin atışı yavaşlıyor. Nefesin daha akışkan hale geliyor. Ve sen her nefeste biraz daha kendi içine dönüyorsun. Bu bir kaçış değil. Bu gerçek gücünle yüzleşmek ve hatırlamak. Sen panikten ibaret değilsin. Sen hayatın tamamısın. Ve bu hayat şimdi seninle birlikte huzurla akıyor. Sakinliğe yerleşmek ve hatırlamak şimdi daha da yumuşadı. Zihnindeki gürültü yavaşça bir melodiye dönüşüyor ve bedenindeki gerginlik yumuşayan bir dalga gibi çözülmeye başlıyor. Sen artık zihninin, bedeninin ve ruhunun aynı hizaya geldiği bir noktadasın. Ve şimdi belki uzun süredir unuttuğun bir şeyi hatırlamanı istiyorum. Sen bu dünyaya korku içinde yaşamak için gelmedin. Sen bu bedene sürekli tetikte kalmak için hapsolmadın. Senin doğanda güven var. Senin özünde huzur var. Ve sen o özü şimdi yeniden hissediyorsun. Panik duygusu seni zaman zaman ziyaret edebilir. Ama bu duygu bir yabancı gibi davranmayı bıraktığında, onun bir mesaj taşıdığını anladığında, onu düşman değil, geçici bir misafir gibi görmeyi öğrendiğinde, işte o zaman panik artık seni yönetemez. Sen bu duyguyla baş edebilecek kadar bilinçlisin. Sen onun ne zaman geldiğini tanıyorsun ve artık ona kapıları kapatmak yerine sakin bir nefesle hoş geldin, geçeceğini biliyorum diyebiliyorsun. Çünkü panik senin düşmanın değil. Sadece dinlenmeye, fark etmeye, durmaya ihtiyacın olduğunu söyleyen bir sinyaldir. Ve sen artık bu sinyali alabiliyorsun. Yargılamadan, korkmadan, bastırmadan. Şimdi biraz daha derinleş. Her kelimem sana bir teselli gibi aksın. Her cümlem içinde yeni bir alan açsın. Ve sen bu alanın içinde yalnızca nefesinle var ol.
Sana ne olursa olsun, senin içinde değişmeyen bir ben var. O ben, panikten etkilenmeyen. O ben, karanlıkta bile yönünü bilen. O ben, tüm fırtınaların ardından yeniden doğan. Sen bu ben ile yeniden bağ kuruyorsun ve onun sessiz gücünü yeniden hatırlıyorsun. İçinde her zaman geri dönebileceğin bir alan olduğunu öğreniyorsun. O alan senin gerçek evin ve o evde korku yok. O evde panik yok. O evde yalnızca sevgi, güven ve kabul var. Artık bilmelisin. Sen zayıf değilsin. Sen kırılgan değilsin. Sen panik değilsin. Sen merkezsin. Ve her zaman merkezine dönebilirsin. Nefesin seni bu merkeze getiriyor. Kalbin seni bu merkeze taşıyor. Ve farkındalığın seni burada tutuyor. Şimdi bu anı hafızana kazı. Çünkü bir dahaki panik hissinde yalnızca bu anı hatırlaman yeterli olacak. Ve panik senin önünde küçülecek. Sense yeniden büyüyeceksin.